Yukarıda verilen bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Maraş, Antep, Urfa, Mondros Ateşkes Anlaşması sonrasında ilk olarak İngilizler tarafından işgal edilmişken İngiltere, Musul'daki haklarından vazgeçmesi şartıyla bu üç ili Fransızlara vermiştir. Bu durum A seçeneğimizdeki İngilizler Musul bölgesine yalnızca kendilerine ait olmasını amaçladıkları bilgisini doğrulamaktadır. C seçeneğimizde işgal alanlarında değişim olmuştur bilgisi yukarıdaki paragrafta çıkartabilmekteyiz. Çünkü Maraş, Antep, Urfa'yı ilk başta İngilizler işgal etmesine rağmen daha sonra burayı Fransızlara bırakıyor. Bu durum C seçeneğimizin de doğru olduğunu göstermekte. Güney illerimizin bazıları Fransızlar tarafından işgal edildiği ise doğrudur. Anadolu'nun güney tarafındaki illerimiz Maraş, Antep, Urfa ve Mersin'in, Adana'nın olduğu yerlerdir. Bu durum güney illerimizin işgal altında olduğunu da göstermektedir. B seçeneğimiz ise doğru cevabımız olmaktadır. Çünkü Fransızların işgal ettiği Maraş, Antep, Urfa petrol yataklarının olduğu bölge değil, pamuk yatakların bol olduğu bölgedir.